Galatasaray ve sarı kırmızılı futbolcuların vuruşuyla başlanacak.
Beşiktaş Galatasaray Süper Kupa maçı başlıyor. Kadroya bakarsak Beşiktaş bugün 4-1, 5-1.
Beşiktaşlı futbolcular saha içinde birbirine konuşuyorlar.
İlk yarı 3 tane atarsa ikinci yarı 6-1 bile alabilir bu maçı.
Maç öncesi son bir konuşma.
Galatasaray Berkan'la yeni transferi Sabah 20 milyona daha gelmedi. 20 milyona transfer yapmış.
Tribünler adeta yanıyor.
Şey de yok, Gelet de yok.
Sarı kırmızılı tribünlerden yansıyan görüntüler.
Batshuayi de oynamıyor.
Galatasaray maçı adeta maça
Abi gole sevin ya.
Tamam.
1-0 önde başlıyor.
Beşiktaş gol attı. 30. saniye kupa tarihinde yok böyle.
Beşiktaş çok büyük bir hata Galatasaray savunmasında.
6-0 6-0
Sevgili Cüneyt.
Eski.
6-0
Kim o?
Laszlo
Berkan'ı
6-0
Bak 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 bak.
oynatırsan,
6-0
Bak Mehmet dayı.
o eşeği oynatırsan,
Juventus'ta başlayan
6-0.
o eşeği oynatırsan oynayacağım.
Daha maçı ayağa.
Kim yaptı onu?
Cemo gibi takım
Berkan kim?
Bak ortaya bak bak
çok
O kim o?
bak.
büyük bir tecrübe ve Süper Kupa'ya golle
Berkan. Nelson'muş.
Al.
başladı.
Ciro Immobile ilk golünü ilk resmi maçında adam 20.
Beşiktaş serüvenine golle başladı Immobile. Hoş geldin Immobile diyelim.
saniyede Galatasaray'a attı.
İşte Beşiktaş'ın golü ekranlara böyle.
Ayağa kaymış. Bak.
Gedson Fernandes.
Adamlar taş gibi takım kurmuş.
Solda Masuaku ileri çıktı bir kez daha.
Taş gibi ya.
Onun koşu yoluna doğru Masuaku yaptı ortasını.
Yani bu Beşiktaş ligde sadece Fenerbahçe'ye yener. Ah.
Karşıladı savunma. Correira oyunu rahatlattı. Ön alandaki baskı Galatasaray adına sonuç
Offside.
Oh, offside,
vermişti.
Offside.
offside.
Beşiktaş adına düzeltiyorum.
Sarı kart.
Bu arada faul,
Offside, zaten offside.
Sarı kart.
evet faul dedi ve sarı kart.
Offside kaldırmadı, faul verdi.
Son adam ha sarı kart. Kıl payı.
Beşiktaş savunması ileri çıkıyor.
Beşiktaş'ın kalesine giden her top gol oldu maç boyunca, onu anladım.
Çizgi savunması yapıyor.
<laughs>
Bir alan oluşturuyor.
Kaleci Mert Günok hiç.
Paranın içinde.
Kaç kaç oldu o iş?
Pozisyonda savunma arkasına sarkma
2-1 mi oldu?
Şu an 2-1 offside'lar saymazsa.
uğraşında. Önce Icardi, şimdi Kerem.
Ama Beşiktaş bilinçli bırakıyor topu.
Offside'de yakalandı ama tabii bu işin riskini de göz
Ama bu çok sınırlı ya. Çok sınırlı bu.
Offside ya
ardı etmemek lazım.
Çok sınırlı.
offside offside.
Parmak ucu falan.
Ne sınırı açık 1 metre offside'lar.
Atilla Karaoğlan
Parmak ucunu açık oğlum. O sana
Evet.
yeniledi.
yanıltma geliyor.
Var kontrol yapıyor.
Parmak ucu.
Galatasaray'ın en büyük transferi
Cüneyt'e
Şöyle açık.
Erden Timur olur.
şut istedi.
Erden Timur'u getirirlerse.
Getirdi Hatay'a Timur geldi geri.
Mert Günok endirekt vuruşu kullanacak.
Unutmasa bari Erden Timur diye.
Beşiktaş'ta dakika 15.
Getiremedi.
Taraftan yükleniyor. Rashica.
Gedson.
Musrati. Svensson.
Gedson'un
Gedson
Ya Beşiktaş maçı
Beşiktaş'taki son maçları
Fernandes.
daha gençmiş lan.
zaten Fenerbahçe'ye transfer olur.
Sağ tarafa gönderdi. Köln orada.
Bastırırsa alır. Köln'ün de son maçı zaten Galatasaray'da.
Kritik bir müdahale yaptı. Tehlikeli bölgede uzaklaştırdı
Niye?
Ya sattı 10 milyon euro sattı.
topu. Faul düdüğü çaldı.
Nereye kime?
Sonrasında da sarı kart çıkıyor.
Bilmiyorum 10 milyon euro sattı.
Ne sattı? Nedir de gitti.
Evet.
Ama bir önceki sayıları düşürdü.
Rashica.
Orta penaltı noktasına doğru ama hiçbir
Kapattı.
Beşiktaş golü attı.
Beşiktaşlı
Savunma hatası hep Galatasaray.
20 dakikadır geri sahada yok
oyuncu yok o noktada. Şimdi baskı geldi
Bak bak.
Masuaku.
Masuaku'dan.
Hep savunma hatası değil mi?
Masuaku ceza alanına girdi.
Başta bol sarı kart.
Son çizgiye indi. Çevirmek istedi. Müdahale geldi.
Masuaku.
Masuaku düştü kalktı.
Korner.
Topun kornere gitmesine izin verdi.
Savunma hatası hep Galatasaray sanki.
Cüneyt orada Hakim Ziyech rakibinden sıyrılmaya çalışıyor ama çıkarken kaptırılan
Galatasaray bu ya senin Sanchez'de bir oyuncun var ya dinamit gibi.
Anlaşılan şampiyonluktaki rakibimiz Beşiktaş bu sene.
toplar çok riskli. Ziyech kaptırdı. Beşiktaş için pozisyon
Galatasaray'da iş yok. İlk 5'e girerse Galatasaray bu sezon iyi.
Şimdi köşe vuruşunu kullanacak Beşiktaş.
Bilmiyorum son dakika 5 transfer yapar mı belli olmaz.
Dakika 21.
Sen yüreğin soğusun hacı. Sen Galatasaray gelene gümbür gümbür geliyor ya.
Müthiş bir tezahürat var Atatürk Olimpiyat Stadı'nda.
Sen ondan sonra yüreğini soğut.
Bizim şampiyonluktaki rakip
1-0 önde siyah
Sen yüreğini soğut.
Fenerbahçe.
beyazlar.
10 seneden beri şampiyonluk bile yüzü görmüyorsunuz.
Masuaku topun başındaki isim Beşiktaş'ta.
Hakem deyiniz, federasyon deyiniz, bilmem ne deyiniz, bir Erden Timur deyiniz lan.
5 futbolcu Beşiktaş'tan ceza alanı içerisinde Masuaku kullandı korneri.
Kime çatacağınızı bilmiyorsunuz.
Allah!
Kimle uğraşacağınızı bilmiyorsunuz.
Defans kafayla uzaklaştırdı.
Hoca Hakim Ziyech çık hoca.
Gedson Fernandes kafayla indirdi.
Beşiktaş ezdi ezdi.
Şimdi Rashica bir kez daha Gedson Fernandes.
Hakim Ziyech takımı 10 kişi oynatıyor. Az daha ya da Barış'ı.
Gedson Fernandes.
2 oldu 2.
Yine 5 oyuncu ceza alanı içerisinde Beşiktaş'ta.
2 de olursa maç kopar zaten artık. Dakika 22.
Rafa Silva arkadaşlarına baktı. Rafa Silva korneri kullandı.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu farklı biçimde out'a gidiyor top.
Bu Rafa Silva, Paulista, Beşiktaş'ın artık transfer yapacağı mevki kalmadı kolay kolay.
El Musrati görev bölgesine döndü.
Yedeklerinde oyuncu yok Beşiktaş.
Yedek yok.
Giovanni Van Bronckhorst şüphesiz ilk resmi maçında çok heyecanlı, yerinde
Yedeğinde oyuncu yok. Bir de en kötü Necip'i alır.
Enes Orası burada değil mi?
duramıyor. Sık sık özellikle o savunmadaki o çizgiyi,
Galatasaray kim aldı? Bir Barış Alper var.
Ha, bak
o hattı
Barış Zaha, Barış Alper.
yok işte.
kendisi belirliyor.
<laughs>
Burada duruluyorum, işte o çizgiyi bozmayın diye.
Kerem Demirbay.
Beşiktaş böyle oynarsa golü yer ama.
Sık sık o hareketini görme imkanı buluyoruz biz.
Bu verdi topu rakibe.
Riskli bir savunma, kolay bir savunma değil. Uyum da gerektiriyor elbette. Savunmadan Abdülkerim ve Nelson da geldi ileriye.
Bu kötü oldu. Kendi hatasından Beşiktaş verdi korneri.
Galatasaray'da dakika 25.
Abdülkerim'e dikkat.
Köşe vuruşu kullanıldı. Yakın direkte kafa vuruşu siyah beyaz oyunculardan.
O nasıl orta Allah aşkına Hakim Ziyech ne yapıyorsun ya?
Topun
O ne yaptı ya?
O nasıl
gittiği yerde yine
Allah aşkına Berkan'da ne buluyorsun sen adam?
uzaklaştırma ya?
Galatasaraylılar vardı.
Aha.
Kerem savunmasına yardımcı oluyor.
Aha.
Muslera kalesine
Yine hata, yine
Oo, sarısı
değil.
hata.
var. Kerem'in sarısı var.
Yardımcı bıraktı hakem.
Kerem'in sarısı yok yok.
Beşiktaş geliyor. Bir pas.
Bitti.
Gedson Fernandes bir çalım, ikinci
Yine kendi
Gedson.
çalım.
hatası, hep kendi
Ama
Allah
hatası ya.
sonrasında kaptırdı topu.
Allah.
Biraz ezdi
Hep kendi hatası ya.
Bu sana yaramadı Galatasaray'a.
açıkçası topu.
Atatürk Olimpiyat Beşiktaş'ın sarısı gibi ya.
İyi bir şanstı Beşiktaş adına. Hücum gidiyor.
Ya seni. Gol yapma şunu ya.
Galatasaray'ın maçın başından beri
Allah.
Şu olanı beğenmiyorlar
En net
yakaladığı en önemli
beğenmiyorlar ya. Bu
pozisyonu.
pozisyondu.
Boli'yi.
İyi geldi.
He?
Bu olanı beğenmiyorlar ya.
Bu oğlan iyi ya.
Organize geldi sarı kırmızılı takım.
Mertens kötü vurdu.
Çok da iyi pozisyondu ama biraz ağır kaldı Hakim Ziyech.
Beşiktaş ne oldu Beşiktaş? Golden başka pozisyon bulamadı
Yine geliyor Galatasaray.
Elini çek lan.
Beşiktaş.
Bu pozisyon sarı kırmızılı tribünlerini ayaklandırdı.
Abo, penaltı bekliyor bu sefer.
Şimdi bütün hatlarıyla rakip sahada olan Galatasaray. Köln bıraktı. Yine sol taraftan geliyor sarı kırmızılı takım. Kerem bıraktı.
Apat abo.
Duvar pası başarılı olacak
Beşiktaş
Anla Mertens
mı?
ölmüş ölmüş.
senin Allah'ın belası. Kaleye vursana.
Orada Kerem'in mücadelesi sürüyor. Out dedi Atilla
Valla
Kaleye
Karaoğlan.
Ha kaleye
Beşiktaş böyle sürüyor.
vurmuyor.
vurmuyor orada pas veriyor ya.
Kerem ve Paulista. Pozisyonun içindeki iki isim.
Bak kaleye vurmuyor da ya.
Yedeklerde Galatasaray daha iyi.
Bu da Svensson mücadelesi.
Beşiktaş'ın yedeği
İkinci pozisyon bu da.
Oğlum neden bu?
oyun değiştirecek oyuncu yok.
İç tarafa vurmuyor, iç tarafa vuruyor bak.
Yani gerçekten iyi
Adam da tam olarak kapatmış bak.
Ziyech
İç tarafa vursana.
pozisyondu.
adamı yatırsa öyle vursa atmış golü.
Mertens, Ziyech, doğru Svensson atağa katıldı.
Galatasaray savunması Allah'a emanet bu maç.
Jonas Svensson daha sağ verdi.
2 olursa bitti maç.
El Musrati orada.
Sen yerine geçti ya, ne geçti? İki olsun üç olsun sen yerine geçti.
Öyle Galatasaray kupa alamamış olacak.
Silva orada, Gedson Fernandes.
Aha hata yaptı.
Gedson kaptırdı ama ön alanda
İlk defa Beşiktaş hata yapmayacağım. Adam geri geldi bastı.
Ya Allah.
baskıyı yaptı.
Top verdiği yere bak ya.
Kontra yemeği engelledi.
Beşiktaş hakikaten kötü ya. İnşallah Galatasaray akıllı davranmaz da Okan Buruk Kerem'i Hakim Ziyech'i sahada tutar.
Kaan. Ziyech yanında Kaan Ayhan.
Icardi Batshuayi ile Icardi yan yana oynayabilir mi abi ya?
Nelson yeniden.
Hazırlık maçlarından iyi.
Barış Alper şartı takma.
Hı?
Barış Alper şartı.
Berkan döndü, şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Anlatsana atsana.
Abdülkerim topla birlikte rakip yarı sahaya geçti.
Saçı kesilmiş Abdülkerim hızla kazandı.
Derrick Köhn taç atışını kullanacak.
İş yok.
Karşılaşmada 36. dakika. İlk dakikada Ciro Immobile var.
Ya bomboş.
Gedson pasını verdi, biraz hızlı.
Bomboş. Allah seni bildiği gibi
Çaprazda
Yine hata yaptı.
yapsın lan.
Yine hata yaptı gördün mü?
biraz hızlı.
Gedson yukarı temas.
Atağa girerken top atak yiyorlar ya.
Bilir miydi? Orada Rafa Silva için iyi bir
Galatasaray savunması kendi kendine gol
Ben Rafa Silva
top olmadı.
yediriyor takıma.
beğenmedim abi hiç.
Hı?
Rafa Silva beğenmedim ben hiç.
Top şimdi Köln'de, Galatasaray kendi yer alanında topun sahibi Torreira.
İki takım da Galatasaray yanlış kadro çıkardığı için kötü oynuyor.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Beşiktaş da tuhaf bir taktik anlayışıyla oynadığı için kötü oynuyor.
Berkan Ziyech'in olduğu bölgeye Hakim Ziyech.
<laughs> Allah aşkına çıkar şunu ya.
<laughs> Zemin zaten çok kötü.
Süreli topu sonrasında tekrar kazandı.
Faul işte faul.
Gedson.
Vermedi ya.
Oo.
Araya girdi.
Atilla Karaoğlan İngiltere Ligleri maçlarını çok izlemiş adam, öyle maç yönetiyor.
Forvet'te Galatasaray oyun devam ediyor. Semih'le çıktı Beşiktaş. Semih Galatasaray yer alanı topla birlikte
Semih gidiyor.
Ne çabuk geçiyor bunlar ya.
ilerliyor. Semih yerde kaldı.
Gel hele gel hele.
Oo, Atilla Karaoğlan hakikaten iyi yönetiyor adam.
Pozisyonlarda siyah beyazlar baktı. Atilla Karaoğlan devam dedi.
Kalk şerefsizler.
Ziyech kaptırdı topu.
Çıkart şunu.
Geçemedi.
Okan Buruk gözün kör olmaz senin.
Immobile. Rafa Silva.
Immobile sarı kartı var.
Immobile yerde. Hakem kartıyla gidiyor. Sarı kart çıktı. Kerem Aktürkoğlu sarı kart.
Bak kırmızı görecek he.
Evet bak Kerem'in ilk sarı kartı, ikinci
Görmüyor değil mi?
Galatasaray'da sarı kartı
sarı kartı. Rahat rahat Kerem.
Buna veremez.
Bunu vermez o zaman.
3 oyuncu oldu. Berkan ve
Sarı olsa bundan sarı vermezdi.
Evet.
Torreira'dan sonra Kerem de sarı
Bunu vermezdi.
Evet.
kart gördü.
Bu sarı kartlık değil çünkü az
Beşiktaş'ta da Torreira ve Semih
Kerem'in sarısı
önce şey yaptı ya.
sarı kart
vardı.
Bu sarılık değil.
gören.
Rafa Silva'ya sağda Rashica da var.
Rafa Silva oyna. Öldürdü. Bu Rafa Silva bir daha pas atmasın ya.
İçeride Immobile, Semih.
Adam
Rakip alanda çoğalmaya
Aha.
bomboş, adam bomboş.
çalışıyor Beşiktaş. Son çizgi orta şansı. Savunmadan seken top.
Eşek gibi adam hepsi durmuş.
Yo yo, bu Rafa Silva'da iş yok, bırak ya.
Berkan'a bak, Berkan'a bitti, Berkan'a ya.
Köşe vuruşu kullanıldı. Bu kez Abdülkerim vurdu kafayı, uzaklardan bir şut, savunmadan döndü top.
Bu vurma vurma.
Oyun alanının dışına doğru gidiyor. Ziyech yetişti, çevirdi ama rakibe ikram oldu.
Aha. Ziyech'ten müthiş bir asist.
<laughs> Ne yapıyor ya bunlar, ne yapıyor ya?
Immobile.
Immobile.
Immobile ceza sahasında.
Vur.
Pasını da verdi.
Vur. Bu adamlar topa vurmuyor ya.
Şimdi sağ taraf. Rafa Silva.
Öldü öldü. O adam öldü zaten. Aha.
Rafa Silva.
2-0. Allah be.
Galatasaray.
Nasıl manyak mısınız oğlum?
Hakim Ziyech.
Bitti abi, bitti. 6-0 6-0 6-0.
İyi artık abi.
İlk golü asist İkinci golü ağlarla buluşturan isim Svensson Rafa Silva takımda.
Bitti bitti. Bu sene Galatasaray'da iş yok. 52'de 2-0 oldu. Beşiktaş'ın yaptığı baskıdan belliydi zaten.
Organize geldi Yine sevgili Cüneyt.
Ama Beşiktaş değişiklik var ha, değil mi Memoş?
İkinci pozisyonda Rafa bomboş bıraktı Galatasaray
Beşiktaş iyi değişmiş ya. Kurduğu kadrodan.
Galatasaray çok mu Beşiktaş?
savunması. Rashica, Rafa Silva'nın golde katkısı var.
Bitti.
Nasıl yok değiliz de. Bak hele.
Barış Alper de girdi.
Beşiktaş yine değil bak hele. Salih var, Muçi var, şey var, yok.
Beşiktaş çok dengeli, çok akıllı,
Doğru doğru abi.
Aboubakar var.
rahat hücum etti.
Vallahi
Oo, nasıl pas vermiş ya.
Savunmaya böyle savunma mı olur ya?
bitti.
Böyle
Beşiktaş'ta Muslera dikkatli.
Dakika 80.
Bir tarafta Immobile, diğer yanda
Atar mı acaba?
Immobile hat-trick'e gidiyor ilk maçında.
Muslera.
Vallahi helal olsun adamın.
2-0 önde Süper Kupa'da Beşiktaş.
Beşiktaş hakkınla.
Eze eze adamı.
Vallahi adamlar eze
Dakika
Atamaz
eze bu sene
80.
ya.
gidiyor. Immobile. Kimse böyle bir sonuç beklemiyordu.
Immobile ve Muslera.
Topu almadan Muslera yatar atıyor şerefsiz.
Ciro.
Immobile topun
Ciro.
Lan yılların forveti ha.
üzerine geliyor.
Immobile. Of.
Immobile!
Yılların forveti. Oho, nasıl gol ya?
Abi ne forvet getirmiş, ne forvet getirmiş adamlar. Beşiktaş.
Immobile kendisindeki takımının 3.
Bu nasıl bir futbol?
golünü attı.
Hoş geldin Immobile. Beşiktaş taraftarı öyle diyor tribünlerde,
<laughs> Beşiktaş'ta ne etmiş?
Ama Beşiktaş beni bile korkutmaya başladı şu anda.
öyle diyor ekran başında.
Ben de tedirginim yeni sezon başlamadan.
İtalya'da Serie A'da 4 kez gol kralı oldu.
Ha?
Allah belanı versin seni.
Altın ayakkabı aldı.
Vallahi.
Beşiktaş'a geldi.
Gerçek mi ya?
Vallahi Beşiktaş bambaşka bir Beşiktaş geliyor.
Geldiği gibi finalde Galatasaray derbisinde 2 gol.
Yapmıştı.
Maç 3-0, bir de üstüne kırmızı kart.
87. dakika.
Fernandez, gene Fernandez değil mi ya?
Siktir olsa da gelsin ya.
Vallahi helal olsun ya.
Hekimoğlu. Takımı aldı lan Fernandez.
Gedson. Vallahi Gedson helal olsun
Şey nerede ya?
Mustafa Hekimoğlu lan.
sana ya.
Nelson.
Hadi koç Gedson'u getir.
Yok ya Fernandez ya baksana.
Başladı.
Aç, bak bu
Yok ya.
Doğrudan kırmızı kartı gösterdi Nelson'a.
hala pres yapıyor, hala baskı yapıyor vallahi.
O Mustafa Hekimoğlu, Hekimoğlu.
Atakan
Ya yok Mustafa
Mustafa
Karaoğlan
Hekimoğlu'muş.
Hekimoğlu'ymuş ya.
serbest vuruş kullanacak.
Kırmızı kart değil mi?
Şimdi siyah beyazlar.
Vallahi onu bunu bilmem. Bu sene şampiyonluk Fenerbahçe Beşiktaş
Nasıl?
Bu seviyede çok basit hatalar,
arasında geçecek.
Bir daha kadroya giremez artık.
çok majör hatalar.
Yok.
Nelson gitti artık. Davinson'un yokluğunu çok aradı Galatasaray bu maç.
Kırmızı kartın oluşunu izledik.
Davinson yedek oynatmadı, oynatmadı. Davinson sakat.
6-0 6-0 6-0. Beşiktaş'a bak ya. Abi Kartal.
90. dakika.
4-0 4. Derbi tarihinde böyle bir skor yok.
Aç ben başı fotoğrafını da çek at. <laughs>
Kupa tarihinde böyle bir skor yok.
Atağa sürükledi.
Oldu be. Ne oluyor? 5 oldu. 6-0 6-0. Derbi tarihine geçiyor.
Bu ne lan?
Böyle bir şey yok.
5-0.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu bu Galatasaray'a, ne oldu? Tarihte böyle bir şey yok.
Arkadaşları Mustafa'yı kutluyor.
Neler oluyor?
Şuna bak hele ya.
Abi sen yıllar boyu böyle bir şey gördün mü?
Yok görmedim ya.
Kaleciye bak, kaleciye bak. Kaleciye bak.